Çünkü bugün çok önemli sporcularımız var. Bugün Anadolu'nun Şalvarlı Sultanları voleybol takımı az sonra bizlerle birlikte olacak efendim. Onları tek tek buraya davet edeceğim. Tek tek buraya davet edeceğim. Biliyorsunuz dünyaca ve Avrupa'da aldığı derecelerle hem dünya şampiyonu oldular hem Avrupa şampiyonu oldular. Filenin sultanları bizim gururumuz oldular. Onlardan sonra Anadolu'nun şalvarlı sultanları Aksaray'ın Elmacık ve Koçpınar köyünün şalvarlı kadınları ev işlerini bitirdikten sonra oynadıkları voleybolla hem sağlıklı kalıyor hem de günün yorgunluğunu atıyor. Biz de bugün davet ettik. Tüm takım olmasa da tüm takıma yakın tam bugün on üç kişiyi bugün stüdyomuzda ağırlayacağız. Onlar arkada, onları tek tek çağıracağım, davet edeceğim. Ama önce bir Aksaray'a Anadolu'nun şalvarlı sultanları ile sizi bir tanıştırmaya götürüyorum efendim. Hepsi bu V T R'den sonra stüdyomuzda olacak. Tek tek bütün takımı çağıracağım. Buyurun Aksaray'a gidiyoruz, ondan sonra buradayız.
Mine Başer, Koçpınar köylüyüm. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Eşimle beraber hayvancılık yapıyoruz. Eşimle birbirimize yardım ediyoruz. Yani hayvancılık seviyorum. Mesleğimiz bu. İşte üç tane çocuğum var. Birisi de ana sınıfına gidiyor. Ondan sonra Fatma hocamız aradı. Kahvaltımız var, kahvaltıya gelin, kahvaltı yapacağız diye. Biz de okula gittik. Milletimizin kapsam alanı dışında bir yaşam becerisi varmışmış. Oraya gittik. Orada kahvaltımızı yaptık. Fatma hocamıza söyledik. Ne yapalım? Oyun, bir şeyler yapalım hocam dedik. Ne oynayalım? Fatma hocamız da voleybol oynayalım dedi. Biz de oynadık. Sonra takım kurmaya karar verdik. Takım kurduk. Onun takımı kurduk, oynadık. Sosyal medyaya attık. Orada da herkes güzel yorumlar yaptı. Bizi beğendiler. Sabah altıda kalkıyorum hocam okullar açıkken. Ahıra geliyoruz eşimle beraber. Ahırımızı görüyoruz, hayvanlarımızı sağıyoruz, sütümüzü sütçüye veriyoruz. Eve geliyorum, çocukların kahvaltısını da yapıyorum, yaptırıyorum, beslemelerini hazırlar. Okula çocuklarımızı götürüyoruz. Okuldan geliyoruz, kendimiz evimizi yerleştirip sonra tekrar okula gidip voleybol oynamaya oynuyoruz. Antrenmanlarımızı yapıyoruz. Alişan abiye buradan selamlar söylüyorum. Gelmek istiyorum ama gelemiyorum. Hayvanlarım var, çocuklar var derken yani buradan sevgilerimi sunuyorum Alişan abiye.
Ben Hafize Göktaş, Elmacık Köyü'nde ikamet ediyorum. Küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyorum. Ben lise birinci sınıfta okulda bir voleybol takımında bir sene oynamışlığım var. Yani severim voleybolu. Önceden bir tutkumdu voleybol. Şu an bu oynadığımız voleybol büyük şey takımlarda ilgi gördü. Onlarla maç oynayacağız. On, çok heyecanlıyız. Onlarla oynamak için can atıyoruz. Benim bir günüm saat altıda kalkarım. Eşimle beraber koyunlara geliriz. Koyunlarımızı yemleriz. Evimize gideriz. Çocuklarımızı kahvaltı hazırlar. Çocuklarımızı okula gönderip ev işlerimi, yemeklerimi yaparım. Ondan sonra okula giderim. Okulda dört beş saat antrenman yaparız. Sonra geliriz. Yemeğimizi yeriz tekrar çocuklarımızla beraber. Oradan sonra da e, akşam çocukların ödevleri, sonra yatış. <laughs> En çok desteği eşimden aldım. E, kendi annem babamdan aldım. Eşimin ailesinden aldım. Hepsinin destekleri çok müthişti. Onların destekleri beni daha da cesaretlendirdi. Alişan Bey'le de maç yapmak isteriz. Köyümüzde ağırlamayı çok isteriz. Köyümüze gelmesini çok isteriz. Onunla beraber bir müsabaka yapmayı çok istiyorum. Ben de Alişan Bey'e meydan okuyorum.
İsmim Ayşe Aslan, Elmacık Köyü'nde yaşıyorum. Dört çocuk annesiyim. Eşim çalıştığı için ben bunlarla ilgilenmek zorunda kalıyorum. Sabah çocuklarımı, eşimi işe gönderiyorum, çocuklarımı okula. Ondan sonra bunların yemeğiydi, samanıydı, suydu derken bazı koyunlarımda da sıkıntı olduğu için böyle biberonla süt vermek zorunda kalıyorum. Ondan sonra da e, okulumuza gidiyoruz, antrenmanlarımızı, çalışmalarımızı yapıyoruz. E, saat üç buçuk dört gibi tekrar evimize gelip aynı hayvanlarımızla ilgileniyoruz. Severek yaptığımız için, e, bir de Anadolu kadınları olduğumuz için yani severek yapıyoruz işimizi. Çok bir sıkıntı değil. Yani bizim işimiz standart. Ne, ne yapacağımız, nasıl yapacağımızı kendimiz ayarlıyoruz. Onun için hiç de sıkıntı çekmiyorum. Türk kadını yani istesin her şeyi başarır. Yani sıkıntı değil. Bu ne bizim için normal sıradan bir iş. Yani sıkıcı değil, yorucu değil. Ee, bir de şöyle bir şey var. Aşkından çalışan yorulmaz. Bizim için o. Bir günüm nasıl geçiyor? Ee, sabah beşte kalkıyorum. Eşim işe gider saat yedide. Onun kahvaltısını veriyorum. Ondan sonra çocuklarım okula gider. Onların kahvaltısını veriyorum. Ondan sonra evimin temizliğiydi derken saat sekiz oluyor. sekiz dokuz oluyor. sekiz dokuzdan sonra da bunlara iniyorum. Yemeğiydi, samanıydı. Tekrar evime çıkarıyorum. Bir kahvaltı yapıyorum. Ondan sonra da arkadaşlarla haberleşiyoruz grupla. Okula gidiyoruz. Çalışmalar yapıyoruz. Etkinlikler yapıyoruz.
Yani bir gün boyunca öyle aktif geçiyor. Voleybol böyle ya tesadüf oldu. Arkadaş gidiyordu. Ben de yani benim de var iki tane çocuğum ama o ana sınıfına ait idi. Ben de arkadaşımın yanına takıldım. Ben de geleyim mi diye. O da gel gidelim kahvaltı var dedi. Vardım. Orada sağ olsun müdür beyimiz dedi, Ayşe abla senin de boyun uzun, sen de katılabilirsin. Ee, o esnada ben de katıldım. Müdür bey de bizden habersiz videomuzu çekmiş. Kuzey Boru'yu etiketlemiş. Ondan sonra da bilmem sosyal medyada bayağı bir ilgi gördü.
Bayanlar hoş geldiniz. Bugün parkurumuz biraz daha temel teknik ve koordinasyona dayalı bir parkur yapacağız. Birazdan kendim göstereceğim. Daha sonra siz yapacaksınız. Şimdi ben kendim göstereyim. Buyurun şöyle parkurun başına geçelim. Evet, çift. Evet. Hızlı biraz daha. Evet, hazır.
Evet hanımlar, süpersiniz. Devam ediyoruz böyle. Anadolu Sultanlarının gücünü herkese göstereceğiz.
Evet hanımlar, şimdi manşet pası göreceğiz. Manşet pasta nelere dikkat ederiz? Bir, ayakların duruşu önemli, kollar önemli. Topa göre hareket ediyoruz. Evet ablalar, nasıl gösteriyorsam o şekilde yapıyoruz.
Eğilerek yap, hocamızın yaptığı gibi.
Hanımlar, parmak pas yapıyoruz, geriye geçiyoruz. Parmak pas yapıyoruz, geriye geçiyoruz. Evet, aynen bana atıyorsunuz parmak paslar. Evet, hazır. Başladık. Evet, çok güzel. Devam. Fatma. Evet, harikasın. Firdevs abla. Çok güzel. Evet. Vargas abla. Harikasın. Evet. Çok güzel. Evet. Çok güzel. Evet. Evet. Evet.
Evet, antrenmanımızı yaptık, ısındık. Şimdi de e, maça çıkacağız. Takımımız çok güzel, şalvargasımız var, servisler çok güzel, karşılamalar da çok güzel. Yeneceğimize inanıyoruz.
Biz de ısınmamızı yaptık. Şimdi maça başlayacağız. Kendi takımıma sonsuz güveniyorum. Bu maçı biz alacağız.
Fatma, size ne oluyor böyle ya?
Geriliyorum ya. Vallahi geriliyorum ya. Evet, e, maç bitti. Galibiyet bizde. Tabii ki de yeneceğimizi biliyorduk. Karşı taraf, tarafı da yine de tebrik ederiz ama yani belliydi bizim kazanacağımız. Onlara da bundan sonra başarılar dileriz. Şimdi ilk başta biz bakanlığımızın Yaşam Becerileri programı kapsamında burada kahvaltı etkinliğine geldik. Kahvaltı etkinliğinden sonra okul öncesi öğretmenimiz Fatma hocamız voleybol oynamaya karar verdik onunla birlikte. Onun fikriydi. Sonra Eyüp hocamız da filemizi kurma, kurdu. Sonra videomuzu çekti biz oynarken. Akşama da videomuz çoğu kişi tarafından beğenildi, paylaşıldı. Kuzeyboru'da şeyimizi kabul etti, meydan okumamızı. Bizi maça davet ettiler. Maç izlemeye gittik ilk defa hepimiz. Ee, sonracığıma işte gönüllü olarak Hanife hocamız antrenörlüğümüzü üstlendi. Bize haftanın beş günü dört beş saat antrenman yaptırıyor sağ olsun. Yani kendi vaktinden çalıp bize vakit harcıyor. İlk başlarda smaç, pardon parmak pas, manşet, sonrasında smaç ve sonra da maç yapıyoruz. Keyifli güzel vakit geçiriyoruz. Sabahları çocukları okulumuza gönderiyoruz. Ardından işlerimizi halledip bizler de geliyoruz. Sonra çocuklarla birlikte eve gidiyoruz. Kendimize bazı lakaplar kurduk. Mesela şalvargasımız var. Çok güzel servis kullanıyor. Çok güzel smaç vuruyor.
Şalvargas arkadaşlar kendi aralarında kullandığım servisi beğenip Vargas'a benze, milli voleybolcumuz Melisa Vargas'a benzetip e, Şalvargas koydular adımı. Keyifli geçiyor. Günde dört beş saat antrenmanlar yapıyoruz. Voleybol oynuyoruz. Kendimizi geliştirmeye e, çalışıyoruz.
Biz hazırız. Biz hazırız. Kendimize rakip bekliyoruz. Rakip tanımıyoruz.
Kendine güvenen bura gelsin.
Servisimi karşılayacak çıksın karşıma.
Bizimle maç yapmak isteyen buyursun.
Rakip tanımıyoruz.
Ben engelli halimde buradayım. Sizleri de karşımda rakip olarak bekliyorum.
Smacımı karşılayacak, buraya gelsin.
Takım kaptanı olarak bütün kaptanları bekliyorum.
Dünyaya meydan okuduk. Bekle bizi Alişan, sana da meydan okumaya geliyoruz.
Ah. Ve hanımlarımızı tanıdık. Şimdi teker teker çağırıyorum. Türkiye hazır mı? Bir alkış buradan alabilir miyim lütfen? Hazır mı? Geliyor Anadolu'nun fileli sultanları. Bir numara Hafize Şalvargaz. İki numara Smaçörümüz Hande Baladın. Hande Baladın lakaplı Rüveyda. Evet, yavaş yavaş bütün takım geliyor. Üç numara Yeşil Yıldız Ayşe. Evet, dört numara Engel Tanımaz Havvana. Ve beş numara Atom Karınca Hacı. Altı numara. Bakın şimdi gelecek Adile Naşit'e Allah rahmet eylesin, acayip benziyor. Zaten lakabı da Hafize Ana'ymış. Hafize Ana Nariye. Ve takımımızın yedi numarası Pasör, Pasör Nurhan. Sekiz numara. Ona uçan kadın diyorlar Aksaray'da. Fatma! Uç. Fatma uç. Evet. Dokuz numara yine bir Fatma gelecek. Kaptan geliyor. Kocaman alkış. Fatma Hoca. Kaptanı düşürüyorduk az daha. On numara. Yine bir Hacer'imiz var. Gizem Örge lakaplı Hacer. Evet, takım yavaş yavaş geldi. Şimdi antrenörlerimizi çağıracağız. Hızlı adamımız, antrenörümüz Hanifi Mucuk. Teknik adamımız Turan Hoca ve okul müdürümüz Eyüp Baba. Mahmut Hoca lakaplı Eyüp'ü de çağırdık.
Bütün takım olmasa da sonuçta takımın kemik kadrosu burada. En kemiği burada zaten. Takımın her şeyi sen misin? Öyle dediler. Birazcık önce bir bahset. Takımımızdan bir bahset. Şöyle bir komple bir takımı bize bir hafif hafif şöyle bir tanıt. Hafize.
Efendim. Vallahi biz
Hafize demin konuşuyordun bülbül gibi. Çıktın canlı yayına Hafize konuşmuyor.
öyle oldu.
Neyse. Zaten birazdan reklama gideceğiz. Reklam arasında biraz daha alıştırmalar yaparız. Burada ee, bir küçük antrenman da yapacağız hocamızla birlikte.
Evet.
Zaten Türkiye sizi sosyal medyadan çok iyi tanıdı ama bugün ilk kez canlı yayındayız. Bu spora nasıl başladınız? Nasıl devam ediyorsunuz? Hangi ara vakit bulup e, antrenman yapıyorsunuz, maçlara çıkıyorsunuz? Bunların hepsini konuşacağız. Hafize, farz et ki maçın devre arası soyunma odasındayız. Şöyle bir bize bir şey yap.
Üçlü mü?
Hepimizi bir araya getir. Hadi Hafize. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Reklama gideceğiz. Ama reklam öncesi bir saniye, bir saniye. Evet, dur.
Bir, iki, üç. Anadolu Sultanları!
Hey, reklamlar, reklamlardan sonra buradayız.